Hepinize selam dostlar, ben Poyraz, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Alman Sosyalist Cumhuriyeti serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Fransa ile ve Türkiye ile bir savaşa girmiştik ve Türkiye'nin bütün topraklarını almıştık. Neredeyse Kars, Hopa Kars ve Van kalmıştı. Fransa'nın normal topraklarını, anakarasındaki topraklarını hepsinden atmıştık Fransa'yı ve Afrika'ya da yavaşça giriyorduk arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Şimdi ben videoya girmeden önce şöyle yaydım abi artık askerlerimi, aynı zamanda burada da askerlerimi yaymış olmaktayım. Şurada 340 bir askeri var. Sıkıntı olmasın diye 8000'lik asker atıyorum onun üstüne. Hatta 8000 değil, şöyle 2000 atalım, bana bir 11.000'le girelim abi. Aynı zamanda burada bildiğiniz üzere şey var. Rusya abi, Rusya gerçekten kötü durumda ve ben Rusya abi ittifaktan şöyle kovuyorum ve artık Rusya ile bir ittifakımız yok arkadaşlar. Böylece zaten Güney İngiltere ile bir savaşa girecektik. Bu da şeyimiz olur. Nasıl denir ona? Bu da bahanemiz olur abi. Şöyle turumuzu geçiyorum. Güzel. Güzel. Evet. Erzurum diyorum. Ermenistan taraflarından da attık. Güzel. Afrika'da da hızlıca ilerliyoruz abi. Şöyle yayalım abi. Bütün askerlerimi yayacağım şimdi. Ek olarak şuradaki 24 binlik askeri de Tunus'a yolluyorum tekrardan. 24 binlik askeri de şöyle abi alttan bir çıkarma yapmak istiyorum. Bu kimin oğlum? Yapamıyorsak yine Tunus'a yollayalım abi o zaman bu 2000'lik bir orduyla. Evet, Sovyetlerin burası geri verildi. Sovyetler burada artık kalabilir abi. Benim için sıkıntı yok. Zaten birazdan Türkiye düşecektir. Türkiye ile bir barış anlaşması yapmamız gerekiyor. Şöyle yapalım istiyorsanız 238 puan almış abi. Ben şuradan Romanya'dan atıyorum. Aynı zamanda kendisinin topraklarında birazını da kendime katıyorum. Şimdi şunları veriyorsun abi bana. Ankara, bunları veriyorsun. Değerli topraklarını ben bir kapayım senden. Başka bir değerli toprak. Şunları da ver. Bakü. Bakü tarafı abi. Şunları da alalım abi. Bir dakika. Sen buraya gel. Seni şuradan da birazcık atalım abi. Zaten anakaran hep benim abi. Şuradan da atalım. Tamam. Eğer uygunsa sana da böyle bir barış anlaşması yapalım bakalım. Ki kabul etmediler. Hoş abi. Ama biz de daha fazla ilerleriz abi. Hiç sıkıntı değil gerçekten. Şöyle ilerleyişi sürdürelim bakalım. Buradan da ilerleyelim. 2000'lik askerimiz de burada.
Şurada bir bekleteceğim abi birazcık. Güzel. 9000'lik çıkarmamız da British Raj tarafına gerçekleşti abi. Sketted mi? Neresi burası? Şiheki eyaletine de girelim bakalım. Buradan da son gaz ilerleyişimizi yapalım abi. Şu tarafa birazcık asker gerekecek. Onu da şuradaki 7000'i vazgeç abi. Şöyle yollayacağım bakalım. Şimdi şöyle bir sorun var. Bu Sovyetler Birliği bizden topraklarını geri alacak. Bu topraklarını geri alması demek bizim Sovyetler Birliği'nden askeri erişim almamız gerekiyor. Sovyetler Birliği'ne şöyle bir askeri erişim için soralım. Yoksa ona da savaş ilan ederiz. <laughs> Yani sıkıntı yok. Böylece her türlü topraklarımızı genişletmiş olacağız. Güzel abi. Fransa'yı Afrika'dan dağıtmak üzereyiz. Bakü'ye de girmek üzereyiz bu arada. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan da ilerleyelim abi. Ve tamam. Fas'tan attık abi. Fas'tan atmamıza çok az kaldı. Biraz daha yayılırsak. Tamam. Verdi mi? Güzel vermiş. İlerleyelim abi. Şöyle şuraya bir birlik yollamak istiyorum ben. Burası kimin? Mısır'ın. O 12 binlik askerle geldi zaten. Hoş geldin abi. Evet, Bakü'yü de aldık. Şöyle dur bakalım. Sen de şöyle bölün. Şöyle şurada Bakü'de toplayacağım abi askerlerimi ve bir çıkarma atmaya çalışacağım Türkistan tarafına. Şuradan ilerleyelim abi. Artık yavaştan bitirelim şu Fransa Savaşı'nı. Zaten %65'lik biz öndeyiz abi. Güzel. Evet, Fas'tan attık abi kendilerini. Afrika'nın da yarısını aldık. Cezayir bölgesini aldık yanlış bilmiyorsam. İlerleyelim abi. Yanlışlıkla tur geçiyordum. Güzel, geçmedim. Bir dakika. Sen de şuraya gel abi. Sen de gel. Sen de gel yani. 24 binlik yok, 2000'lik bir ordumuz daha geliyor. Şöyle bir şey yapacağım. Türkmenistan'a da bir çıkarma atacağım dediğim gibi. İlerleyelim peki. Türkmenistan çıkarmamız ne alemde? Biraz bekleyelim abi. Türkmenistan çıkarması birazcık bekleteceğim. Ki bütün ordumuzla çıkarma atalım. Şurayı yanlışlıkla yanlış böldüm.
Evet, buraya kesinlikle bir asker takviyesi gerekiyor. Şimdi 24.000 dur. 24.000 dur. Denizden gelebiliyor musun? Denizden geliyorsun. Çok hoş. Çok hoş, çok hoş, çok hoş. Bir de buraya atacağım. Evet, Rusya'nın topraklarından iyice atmaya başardık abi Türkleri. Ki Rusya'nın bu kadar erken düşmesi de birazcık sıkıntı. Evet, dediğim gibi kendisi topraklarını geri aldı. Sıkıntı yok abi. Sovyetler Birliği burada da artık bir güç sahibi. Ancak çok uzun sürmeyecek. Çünkü Türkiye bayağı gelişmiş durumda abi bölgede. Gerçekten çok gelişmiş bölgede. Evet, Fransa'yı da atmak üzereyiz abi bu arada. Yollayalım abi. Yanlışlıkla tur geçiyordum yine. Evet. Hadi bakalım. Evet. Şurayı da kapattık mı? Bitti abi. Artık geçeceği pek bir yer kalmayacak bunların. Belçika tarafından da birazcık yollayabiliriz abi askerlerimiz artık. 5000'lik bir bekleyen bir askerimiz varmış orada. Evet, Türkiye tarafını unuttuk. Yayılalım abi. Şu tarafa birazcık daha önem vermek istiyorum. Burada asker basmaması için. Tamam, gitsin abi öyle, sıkıntı değil. Yanlışlıkla tur atladım. Bir tane daha tur atladım. Çok hoş. Yanlışlıkla tur atlıyorum yine. Abi çok yanlışlıkla tur atlıyorum. Gerçekten çok sinir bozucu ya. Tamamdır. 13.000'lik askerimizi de yollayalım abi. Şuradan da artık yavaşça ilerlemeye başlayalım. Yoksa bunlar askerlerimizi öldürecekler abi. 8 dakika alışmışız bir de. Çok hoş. Az kaldı abi. Çok az kaldı. Topluyoruz. Şöyle ikili bir çıkarma atacağım bu tarafa. 24.000. Peki daha yeni geliyor askerlerimiz. Savaş bitti ama hani yeni geliyorlar. İngiltere burada bayağı bir toprak almış ya. Fransa Savaşı'ndan. Evet, çıkarmalarımız da geldi. İngiltere'de en yakın zamanda savaş ilan edip bu güzel serinin de sonuna geleceğiz abi. Çok az kaldı. Birkaç bölüm İngiltere'de gireriz diye düşünüyorum. Yani şimdilik bir Sovyetlere değil de Türklere bir halledelim abi. Türkler şu anda çok yayılıyor.
O birazcık sıkıntı bizim için. Bakalım. Evet, bu kadar kalmış zaten Türklerin yayılabileceği alan. Şöyle Sovyetler Birliği'nde birazcık armağan gönderiyorum ki hani belki bir şey yapabilir kendisi. Özellikle bu bölgede yani. Zaten 60'lar abi. Şu Güney Afrika Birliği çok. Şuradaki değil mi? Güney Afrika Birliği gerçekten çok iyi ilerlemiş ya o bölgede. Takdir ettim. Evet, Türkmenistan'a girdik tekrardan. İlerleyelim abi. İlerlemekten durmayalım. Sen şöyle gel. İlerle ilerle. O kesin arkaya bir şey atacak. Şöyle böleceğim. Evet, Fransa bitmiş olması lazım. Fransa'nın Afrika diyorum. Adaları falan kaldı yanlış bilmiyorsam. Evet, %87 olduğuna göre adaları kaldı Fransızların. Onlara da birazdan yollayacağız. Hatta Fransa'yı puppet salıp ondan sonra da şey yapabiliriz. İlhak edebiliriz tamamen. 388, 348, İsviçre. Tamam. İsviçre'nin bu toprağını da alamadık bu arada. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Zaten puppet alacağım için abi sıkıntı yok. Buradan ilerleyelim tabii ki. Yanlışlıkla tur atladım. Evet, Sovyetlere geri verildi bu topraklar. Hoş. Şöyle bölünün abi. Sen de buraya yardıma gel. Evet, şimdi Fransa'yı hızlıca abi asimile edelim ki bütün topraklarımıza geçsin. Umarım asimile işlemlerini asimileyi kabul eder, yoksa hiç uğraşamam tekrar savaşmakta. Ki kabul etti. Çok hoş. Orada bir yenilgiye uğradık. Yok yok, yenmişiz. Dedim nasıl yenilgiye uğradık. Birkaç tur geçtim. Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu. Bir kez daha geçtim. İlerleyelim abi. Evet, şurada bir şey olmayan toprak var. Onu da birazdan kendimize katarız. Şurası değil mi? Burası ne? Çorak arazisi. Bu ne? Sovyetler Birliği. Evet, Türkiye ile artı 90'a gelmişiz bu arada. Sovyetler Birliği'ne gerçekten çok şey kazandırdık bu Türkiye ile savaşımızda. Artı 100 oldu. Çok hoş abi. 305 toprağın, 305 puanımız var. Hepsini alıyoruz abi ve Türkiye'yi bu coğrafyalardan siliyoruz abi. Şöyle toplayalım askerlerimizi. Bunlar da Sovyetler Birliği'ne en yakın zamanda dönecek topraklar. Evet, Sovyetler Birliği'ni gerçekten ölüm yerinden kurtardık ama ittifakımızı bozduk kendileriyle. Çünkü çok güçsüz oldular abi. Ben Güney Amerika'nın bu kadar, Güney Afrika Birliği'nin bu kadar iyi hızlı ilerleyebileceğini düşünmüyordum. Nimerya saldırmazlık paktı imzalıyor ki buraya da abi geldiler abi.
Ben şöyle ordularımı kaçırıyorum. Birleşik Krallık bana savaş ilan etti. Oh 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 oh. Neden? Çünkü benim ordularımı yendiler. Bir saniye. Birleşik Krallık savaş ilan ettiyse ben çok çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Buradaki topraklarım var. Buradaki topraklarım var. Buradaki topraklar var. Şöyle bir yayılmaya çalışalım ama başarılı olamayacağız çok büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla toprağımız var abi. Ama elimizden geleni yaparız abi. İlerleyelim. Şöyle barış imzalayacağız. Barış müzakereleri yolla. Güzel, kabul ederiz zaten. Şimdi bu toprakları hızlıca asimile edilmeden bir isyan çıkmadan bir asimile edelim. Zaten videomuz 12 dakika olmuş abi. Güzel bir savaşı sonuçlandırdık. Sovyetler Birliği'ne tekrardan bir bağımsızlık kazandırdık. Ancak pek uzun sürmedi kendilerinin bağımsız olması. Biz Güney Afrika Birliği ile ve İngiltere ile kesin bir savaşa gireceğiz. Birazcık daha sıkıntı olacak. Evet, zaten Sovyetler Birliği buradaki toprakları da geri alınmış. Mısır bize savaşı ilan etti. Evet, Mısır bize savaş ilan etti. Şöyle susarsan. Başka. Benim oradaki ordum silindi galiba. Bakıyorum, aynen öyle, orduyu almışsınız. Hoş abi. Zaten buraya getirmeyi düşünüyordum. Şöyle abi 244.000 Berlin'e. Buradaki askerlerim ne alemde abi? 3000'e Jahra'da. 24.000 adını okuyamadığım güzel eyalette. Şöyle toplayalım abi hepsini buradan. Yolla abi. Yolla bakalım. Belçika'yı da şimdi anneksleyeceğiz. Bunu da yolladım. Evet, İspanya bize girdi. İspanya rahat dur ya. Bak babayı aldım. Allah'ım yarabbim ya. 12.000 buraya tekrardan. 40.000 de buraya gitsin. Başka bir askerim var mı? Belçika'ya anneksleyelim hızlı bir şekilde. Yollayalım abi ve bir sonraki bölüm artık asil işlemlerini bitirmiş şekilde karşınıza çıkarım ben arkadaşlar. İlhak talebi gönder. Çok güzel. 56.000 ordumun hepsini Berlin'e yolluyorum tekrardan. Evet, gitsinler bakalım. Evet, bir ülke daha bana girdi. 2 dakika rahat dursanız şaşarım zaten abi. Bravo yani. Evet, asiler de çıkmış zaten. Hayırlı uğurlu olsun abi o zaman asiler çıktığına göre. Şey yapmamız gerekiyor. Sovyetler Birliği'ni yok ediyorlar bu arada ya. Benim asim nerede çıktı peki abi?
Normandinavya'da çıkmış bir de. Allah'ın köpekleri. Bunlar Fransız herkesin. Nasıl bu kadar asker basabiliyorsun lan? Çüş yani. Bir de başarısız oluyor ya. Bir de başarısız oluyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Evet. Yavaştan bitirelim şu Asya olayında. Güzel. Hızlıca temizliyorum bunları abi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle oyunumu kaydediyorum. Ben bir sonraki bölüme buradaki topraklarımızın hepsini nasip etmiş bir şekilde karşınıza çıkacağım ve İngiltere'yle savaşıp bu seriye güzel bir son koyacağım arkadaşlar. Bayağı bir toprak almışız bu arada Fransa'dan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir arada görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.